Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere uygulamaya yönelik malzeme listesini net bir şekilde çıkarmaya yönelik ürettiğim bir çözümü sizlere tanıtmak istiyorum. Dinamik bloklar sayesinde yapacağız bunu. Ee, biliyorsunuz ki bir Nisan'da Armi Mühendislik'te işe başladım. Ee, şimdi teklif vereceğimiz zaman ya da keşif çıkaracağımız zaman e, pis su çok e, fittingslerin, malzemelerin para tutan bir kısmı borudan daha çok tutabiliyor. Ee, bununla ilgili bir yöntem geliştirmek ama amacım burada projeyi çok hızlı çizmek değil. Metraj programları da var. Onlar gibi de bir yaklaşım değil. Tamamen net e, fittings e, metraja çıkarmak. Şimdi bunu e, şöyle hepsini tek tek çizdim. Dinamik blok haline getirdim. İşte kırk beşlik P V C dirsek, doksan, çatal biliyorsunuz çift çatal, redüksiyon var genelde kullanılan. Şurada örnek bir çizim yaptım. Ee, tabii ki bu çizim e, mi göstereyim. Uygulamaya yönelik bir çizim yapmaya çalıştım burada. Şöyle, e, buradaki tabii ki şekil olarak tuvalet, mesela şöyle üstten gö- göstereyim. Şu tuvalet e, arkadan çıkışta olacağı söylendiği için böyle e, aslında duvardan geçecek de yaklaşık olarak çizmeye çalıştık. E, altta delik inmemek için şap altından da süzgeç ve e, banyo süzgecini düz bir şekilde götürebiliyoruz. Böyle e, yandan çıkışta olabiliyor süzgeçler. Buradan da lavaboyu besledik. Yani şöyle üç D gösterecek olur isem bunu sizlere şu şekilde bir kolon şeması ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradaki malzemelerin metrajını, yani adetini net bir şekilde çıkarabileceğiz. Şimdi örnekler üzerinden göstermeden önce e, şunları göstereyim. Tek blok altında, şöyle tek blok altında bütün fittingsler var. Örneğin siz buradan açacaksınız. E, P V C ellilik çatalı koydunuz. Şuradan ellilik çatalın ucuna da mesela direkt şu şekilde bağlantı yapabilirsiniz. Ee, çizime bu şekilde devam edeceksiniz. İşte bağlantıları ekleyerek. Örneğin ne seçmek istiyorsunuz buradan? Bu redüksiyon mesela. Ee, tabii saçma olur elliden yetmişe. Çift çatal ekleyebilirsiniz bu şekilde. Buranın ucuna kırk beşlik dirsek ekleyebilirsiniz.
Misal şuradan kırk beşlik dirsek. Tabii biraz çizim olarak zahmetli oluyor ama sonucu bize e, daha sağlıklı veriler almamız için yardımcı oluyor. Misal bu kırk beşlik e, T'yi de bu ucuna koyduğumuzda burayı yavaş yavaş çizmiş oluyorsunuz bu şekilde. Şimdi sonucunu birlikte göreceğiz. Şimdi örneğin şuradaki çizimi alalım. Şu mimari kilitlemek istiyorum. Şunu kopyalayacağım. Sizlere şunu çoğaltacağım. Gördüğünüz şu çizimi çoğaltacağım. Şurayı referans olarak alalım. Şuradan aşağıda biliyorsunuz ki üç metre aralıklarla bu çizim gidebilir. Şöyle üç yüz diyorum santim olduğu için çizimi. Buradan üç yüz aldım, aşağı indirdim. Şurayı da şuraya tamamladım. Tabii şu okun yönü ters olacaktı. Ee, biz şey çizmişiz. Döndürebiliriz. Sıkıntı değil. Şimdi ne yapmak istediğimi muhteşem bir şekilde anlayacaksınız. Diyelim ki malzeme listesi çıkaracaksınız. O zaman işinize çok yarayacak bu yöntem. Aha, bozduk. Şunu sildik. Evet, şimdi şununla devam edebiliriz. Şu şekilde aşağı doğru ve yukarı yukarı üç yüz, tekrar üç yüz. Çizim sizi bir kere zorlayabilir. Buradan da yukarı havalığa gittiğini varsayıyorum. Böyle dört katlı bir yer. Şimdi yapacağımız tek işlem, bunu patlatıyoruz. Şöyle üste geçiyoruz. Şurayı e, içine lips yüklüyoruz şuradan. E, bu lipsleri vereceğim. Burada count katılı bölümünü özel vereceğim. Buradan count yapıyoruz. Count yapacağız. Patlattığımız için bize size gördüğünüz gibi net malzeme listesi çıkarıyor. İşte P V C kırk beş dirsek yüz adet dört tane. P V C kırk beş dirsek ellilik dört adet. P V C doksan dirsek yüzlük sekiz adet şeklinde gidiyor. Bunu tekrar patlattığımızda e, Mesela diğerlerinin de metrajlarını çıkarabiliriz. Misal buradan e, boruları da çıkarabiliriz. Bir dakika durduracağım. Onun lipsini de yüklemem gerekiyor. O lipsi de bunun içine ekledim. Buradan Tools diyoruz. Auto Lips. Buradan metrajı da seçiyorum. Load diyorum. Yüklüyorsunuz. Şimdi burada bir kere daha patlatmam patlatmışım zaten. Şimdi ee, şu görünüme geçeyim. Misal layoff deyin. Layoff. Mesela burada ee, kırmızılar ellilik. Şuradan diğerlerini kapatın. Ellilikler kaldı gördüğünüz gibi. Ellilikler kaldı. Buradan Z komutuna tıkladığınızda bunu seçtiğinizde gördüğünüz gibi metrajı verdi. Burası e, santim olduğu için şöyle doğrulamasını şu şekilde yapabilirsiniz. En doğru yöntemi şöyle söyleyeyim. Mesela üç yüz Z dedik. üç yüzü yani üç üç yüz doğru olarak ölçüyor yani üç yüz e, üç santim e, üç metre anlamında. Burayı da ölçtüğümüzde e, on iki nokta on beş metreymiş, yani on iki metre bundan varmış. Misal e, kapattığımız layer'ları şuradan geri açabiliyoruz. Mesela buradan e, yüzlükleri ölçmek istiyorum. Misal yüzlükleri bırakıyorum sadece. Gördüğünüz gibi sadece yüzlükleri bıraktım. Şunu sileyim. Z dersiniz tekrar. Buradan seçersiniz. on yedi nokta elli dört metrede yüzlük varmış. Yani burada çizim biraz bizi yorabilir. Bizim amacımız burada uygulama. Yani tamamen uygulamaya yönelik çizimler yapmak. Bu tamamen sizlerin elinde. Yani şuradakileri sayabiliyorum. Bir kere patlatmanız yeterli. Şurayı patlattım çünkü şuradaki çizimi. Ee, mesela burada farklı bir deneme çizimi yapalım. Şimdi e, buraya bir redüksiyon getirelim. Redüksiyonda şuraya bir redüksiyon getirelim. Buradan yetmişe çıkalım. Mesela e, elliden yetmişe çıktık. Tabii şunu biraz ters döndürmem gerekiyor. Şurada yetmişe çıktım gördüğünüz gibi. Birleştirdim. Sonra buradan e, yetmişlik çatal ekleyeceğiz. Çift çatal ekleyelim. Çift çatal. Hemen ucuna şuradaki, zaten bir kere alıştığınız zaman, çoğaldığı zaman kopyala yapıştırla hızlı bir şekilde devam edebiliriz. Dirsek mesela yetmişlik. Hemen dirseği koyduk, kırk beşlik dirseği ucuna. Buradan hattı devam etmek istediğinizde şuradan yetmişliği seçebiliriz. Şimdi izometrik yani üç D çizmek istiyorsak şöyle üç D konuma geçip üç D konuma geçip bakın şu çizimi devam etmek istiyorsanız üç D mesela bu daha önceden çizdiğimizi şöyle yararlanabiliriz. Mesela lavaboymuş mesela. Burada lavabonun çıkışını yapabilirsiniz şu şekilde. Ama tabi burası lavabo değil. Ee, sadece şuradan isimleri değiştirmeniz yeterli. Şunu da boyamanız yeterli. Şuradan yetmişlik yapmanız yeterli. Mesela şuradan da direkt kırk beşlik e, yapmak isterseniz mesela burada mesela şurada örnek veriyorum. Buradan doksanlık ellilik dirsek komutuna geçtiğinizde şuradan döndürebilirsiniz. Mesela bunun ucuna şöyle ellilik dirseği koyabilirsiniz. Şuradan şu referansı alıp tekrar ucuna koyabilirsiniz. Buradan boyama yardımıyla mesela orası ellilik olacak ki elliliği koyabilirsiniz. Tekrar tepesine. Aslında biraz zaman alabiliyor ama e, e, net malzeme çıkarmanıza yardımcı olacak. Yani uygulamaya yönelik bir e, iş olacak. Uygulamacılara yönelik. Projeciler de tabii kullanabilir. Yani ruhsat projesinden ziyade metraj çıkaran e, kişiler de e, bu şeyi kullanabilir. Daha sağlıklı olacağına eminim. Misal şuradan bak, daha önceki çizimlerimizde çok rahat yararlanabiliyoruz. Mesela lavabo çıkışları standartsa hemen tak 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 tak, alttan çıkışlıysa şey yapabilirsiniz. Misal böyle bir çizim yaptık. Şöyle üste geçip bakabiliriz çizimimize. Mesela burayı aynalayabilirsiniz. Karşıda da aynısı var ise. Çünkü bir kere çizdiğiniz zaman hepsi daha hızlı olmaya başlıyor. Diyelim ki buradan da yüze geçmek istiyorsunuz. Yine redüksiyon kullanacağız. Hemen şuradaki daha önce yararlandığımız redüksiyon sembolünü alalım. Buradan da yüzlüğe geçelim. Yüzlükten yetmişe geçeceğiz diyelim. Burayı da yüzlük çatal yaptık. Bakın hızlı hızlı gidiyoruz. Aslında diğer çizimden de çok bir zaman eksiğimiz olmayabiliyor. Ee, buradan da hemen şu çizimi mesela hepsini kopyalayıp şeyleri değiştirebilirsiniz sayın meslektaşlarım. Mesela şuradan sadece adlarını yüzlük yaptığınızda bu çizimi de otomatikmen çevirmiş oluyorsunuz. Misal çevrilmeyen yeri varsa hemen şu bakıştan bakabilirsiniz. Misal şuradaki dirsek çevrilmemiş. Yüzlük. üç D'ye de geçmek gerekiyor. Şuradan da diğerlerini boyadığınızda e, burası da çizilmiş olacak. Bakın bir çizim daha yapmış olduk. Çoğaltıyor, çoğaltarak gidiyorum. Burayı aynaladım.
Sonra buradan borumuzu düz devam ettiğimizi düşünelim. Düz devam ediyorsunuz. İleriden döneceğiz. Yani çizim de yapıyorum ki buraya aşina olabilirsiniz. Buradan çevirdik. doksanlık dirseği buradan alabilirsiniz. Şu şekilde dirseği koyduk. Buradan hattımızı devam ettik. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yine kolon çizebiliriz buna. Şuradan yararlanabiliriz. Bir tane zaten alışım var buradan fark ettiyseniz. Hemen daha önceki çizdiğim çizimlerden yararlanıyorum. Şöyle şu şekilde bir kolon yapılabilir. Örneğin yukarılarda benzermiş. Şu şekilde hemen tak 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 bütün malzemeleri dökeceğiz şimdi. Evet. Bir tane daha çizim yapmış olduk. Onu da bunun yanına alıyorum. Bunu patlatıyorum çünkü burayla işim yok. Sonra üst görünüme geçiyorum. Count diyorum. Zaten lips'i yüklemiştim. Seçiyorum. Sizlere tüm malzeme listesini döktü buraya. Metraj işinde bir kere daha patlatıyorsunuz. Z diyorsunuz ama Z demeden önce hangisini mesela almak istiyorsunuz? Misal yetmişi ölçmek istiyorsanız Z diyorsunuz. Şöyle seçiyorsunuz. on bir metre yetmişlik varmış. Misal yüzlük fazladır herhalde bunda. Yüzlüğü seçelim. Z diyorsunuz. Buradan da yüzlüğü seçiyorsunuz. yirmi dört metre yüzlük var. Bakın size yol gösteriyor. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Ee, katıl bölümüne üye olanlara bu emekler e, verilecektir. E, katıl bölümünün ücreti gerçekten çok değil. Bana destek oluyorsunuz. Ben de öğretmeye devam ediyorum sayın meslektaşlarım. E, samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Kıymetini bilenleri e, katıl bölümüne bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.